Evet, 2 hafta sonra tekrar oyuna dönüş, solo tamamlama serimizde çalışmalar. Revenant'tayım ve harita bok gibi. Harita çok kötü. Neyse. Bir deneyelim şansımızı ama. Fire Damage Negation. Dışarıda motokuryeler kornalaşıyorlar. Seviyorlar birbirlerini. Ha, güzel. Golemlerde riposte çok daha etkili. %50'ye yakın can götürüyor. Belki daha fazla. Güzel. Okey. Leon'un biraz keyfini kaçıralım hadi. Lightning bayağı vuruyor. Hele şöyle charge attack yaparsak. Hey. Alan geliyor. Üzgünüm dostum. Sana bir ara uğrayacağım. Kolaydı. Kolaydı. Bitti mi lan? Yura. Güzel. Çok uzun sürmedi. Biraz safe oynamak gerekiyor bu karakterde, mecbur. Uf. Ay iyi ki yapmışım dediğim şey anlardan biri bu be. Dur. Terbiyesizlik yapma. Üf, damage'e bak. Üf, damage'e bak. Hadi güle güle. Öyle değil canım. Şimdi böyle oynayacağız. Ölmen lazım senin. Şu an. Üf, damage'e bak. Olur mu lan öyle? Hadi dökül. Bir tane bundan. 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 Bunu aldık. Upgrade'ledik. Kullanırsak diye. Ne acayip, hiçbir şey çalışmıyor şu an. Hah. Nasıl yaptım ben onu? Dur lan. Şöyle bak ne güzel eğleniyorum. Hı? Koş oğlum. Öldü. Ben seni unuttum çünkü.
Okey, öldü. Bunu da kestik. Crucible artı susamuru bu. Arkanda yalnız. Yine sen bilirsin. Kolay boss ya. Çok iyi oldu. Güle güle. Okey. Build'ımız fena değil de ben taktiği hatırlamıyorum hiç. Nelerimiz var? Bir tane canımız var. Bir tane de satın alacağız. Toplamda iki canımız var. Mana consumption'ımız var. All damage negation var. Bunu da aldık. Build'ımı göstereyim. Bunlar da reliklerim. Fark ettiyseniz iki tane önemli Fundamentalist Incantation buff'ımız var. Bu da bizim Holy spell'lerimizin gücünü arttırıyor. Artı 3 tane de Faith bonusumuz var. Faith büyülerimizin genel olarak damage'ini arttırıyor. Geri kalanı tamamen boş aslında. Bu build'ımıza en uyumlu büyüyü Discus of Light olarak kullanacağız. Discus of Light biliyorsunuz bir halkayı hızlıca ileri atıyorsunuz. Hızlı olması çok önemli bir detay. Aynı zamanda geri dönüşünde de aynı hasarı veriyor. Ve güzel iki tane şey bulduk. Talisman, birisi spell'i hızlı cast ediyor, birisi de physical damage negation. Bu karakter physical damage'i inanılmaz yiyor. Yani fiziksel hasarı çok düşük. Çok kolay fiziksel hasar yiyor ve çok yiyor. Dolayısıyla çok safe oynamaya çalışacağım. Ama boss'un taktiklerini hatırlamıyorum. 2 haftadır oyuna dokunmuyorum. Umarım tekte bitiririz. İyi seyirler. Bastığımı sanıyordum. Basamamışım. Ne geliyor? Dans geliyor. Aa, onu yememem lazımdı. Bir dakika. Sen bir öl. Nasıl ya? Saçma. Pekala. Öyle olsun. Oyunun verdiği canla beraber 3 adet canımız var. Bolca manamız var.
Benim hatam. Eyvah. Of. Erken bastım. Potumuz kalmadı. Eyvah. İlk can gitti. Vur oğlum ona. Au. Poison yedim zaten. Bir dakika ölmeyelim. Dans geliyor. Poison'dan yine öldük. Heolstor be, hadi be. Lan kalkmadım daha. Çok unuttum ya. Dur, atma onu. Gerçekten çok unuttum. Eyvah.
Oh. Genel yorumları bütün karakterler bitince yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.